Alparslan'a doğru bir top attı Alparslan. Alparslan ortasını yaptı. Kaleye doğru gidiyor top. Direğe çarptı. Geri döndü. İlginç bir pozisyon. Ama Tuna'nın vuruşu out oldu. Tarafa doğru. Topla Alparslan buluştu. Alparslan gidiyor. Ortasını yaptı. Defans açtı top. Gökhan karşı karşıya ama offside sanıyorum. Korner atışını kullanıyor. İçeri doğru. Tehlikeli bir top. Kaleci. Gol oldu. Alamadı topu. Kale çizgisini geçti. Top 1-0 öne geçti. Barbaros Mehmet Fatih'in kornerden attığı golle. İki sarı kart üst üste gördü ve kırmızı kartla oyun dışı kaldı. Bundan sonra pası Yunus. Onun pası hatalı oldu. Araya girdi 18 numaralı oyuncu. Şimdi güzel bir pas attı. Alparslan karşı karşıya kaleciye vurdu. Tugay önledi. Tekrar Alparslan önüne düştü top. Ama korner out oldu. Pası Fatih Bıkmaz. Fatih soldan Mehmet Fatih geldi. Ve Ali golü attı. 2-0 öne geçti Barbarosspor. Mehmet Fatih yine ilk golde vardı. İkinci golde de güzel bir asist yaptı. Takımı 2-0 öne geçirdi Ali. Sinan. Oo, bu arada sağ karıştı bir anda.
Sakin lan! Sakin! Dön gel, dön gel.
Şu anda Abdül ve Tamer'le
Hoca uyarı ver, uyarı.
konuştuktan sonra sarı kartını çıkardı hakem. Fatih ileri bir top. Gökhan. Fatih Bıkmaz. Fatih gitti soldan tehlike. Şimdi bugün arkadaşlar içeri doğru gönderdi. Ali attı golü. Fatih güzel bıraktı Ali'nin önüne topu. Ali için kolay bir top bu. 3-0 öne geçti Barbarosspor. Bu arada ilginç bir an. Berdansporlu oyuncular oturuyorlar. Sanıyorum bu hakemi protesto ediyorlar.
Kendi aranda oyna, kendi aranda. Kendi aranda oyna ya.
Topu taca bıraktı. Can Polat tabi centilmenlik gereği kaleye gitmedi.
Evet.
Kendi aranda top yap, kendi aranda.
İlginç bir an.
Gol atamaz mı?
Berdanspor oyuncuları oturuyor, oynamak istemiyorlar.
Atma yok, atma, ayıptır, ayıptır, yok, ayıptır.
Fatih Tutmaz bu arada aldı topu, kaleye doğru gidiyor. Oyun devam ediyor. Evet, hakem golü verdi.
İster başlat, ister başlat.
4-0 oldu oyun. Ancak Berdanspor oyuncular Semih bu arada arkadaşına kızıyor, niye gol attın diye.
Fatih gel buraya.
İlginç anlar yaşanıyor maçta.
Fatih getir.
Sahadan çekilecekler ama bir türlü gerçekleşmedi bu olay.